Selamlar. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün uz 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 uzun zaman sonra sizlerle yeniden birlikteyim. Brawl Stars videosu çekeceğiz bugün. En son yirmi dört karakter falandım. dört çok az efsanevim vardı. Neyse. Şuradan Crow'umuzu alalım. Crow'un Anka Crow kostümü çok elmas. Bakar mısınız? Bro yani hızlı bir giriş oldu. Uzun zamandır ben çift mi girdim? Çift girmemişim. Ya çift hesaplaş. Neyse bir tur oynayalım hadi. Bir de cin çıkmış yanıma ya. Neyse. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. Bu arada Kuzey ve Murat Bora kanalına da abone olun. O benim kuzenimin kanalı. Trollediğim kuzenimin. Altına videonun altına kare koyacağım Kuzey ve Murat Bora diye. Oradan kanala gidebilirsiniz. Ha, bu iyi, dönme aksesuarını almıyor. Ama dönme aksesuarı daha iyi kaçıyor bana. Onunla kaçmaya alışayım. Ya bununla vuramıyorum ki, adam güzel oynuyor. Lan o bana vuruyor, ben ona vuramıyorum. Ha vurmuşum ya. Ya abi ya. Arkadaşlar bunlar beni. Hadi. Yes, aferin aferin. Anam bunun dondurma aksesuarına gıcık oluyorum arkadaşlar ya. O bende de var da. Niye ateşliyorsun ki? Niye niye? Ben Dynamike oynayamıyorum. Ama çok iyi oynayanlar var Dynamite'ı. Kalkanı açsam, suya alsam. Aldım. Suyu aldım ama. Neyse. Hadi. Sakın ultini ona atma. Çünkü biliyorsunuz ki ultisi çok kötü Cin'in. sekiz altı beş. Hayır, hayır. Ne yaptın ya? Neyse. Ultisi boşa gitti. Hadi bir şeyler yap sen de. Hadi. Arkadaşlar ben buna yardımcı oluyorum kasması için. Adam alması için. Alır ya. Çok kötü oynuyormuş. Evet gördünüz. Kazanma serisi iki ay üç. Ya bana sonra hep Ender çıkıyor.
Bu arada şu Brawl Pass Plus çok iyi ya. Şu an bu Brawl Pass Plus değil de tabii ki. Bakın. Şurada bir yerde yüz on bir kredi veriyordu aynı. Burada dördün ay yedinci kademede yüz on bir kredi veriyor veriyor ama bilmiyorum. İşte. <sighs> Chrome mu kassam? Bakın görevlere bakalım. Bir yeni görev geldi. Hasar ver göre on kez tekrar oyna. Bayağı da görev varmış ya. on beş düşman yok edi alabiliyor, yapabilirim. Mortis. Gale al ya. Bibi ile şimdi Bibi alsak aslında ama. Bu arada ben Crow'u on bir seviye yapıp hiper şarjını alacağım Crow'un, o yüzden karakter yükseltmedim. Oo, bunlar da almış, dolmuş. Günün kalanlarını aldım. Güç ligi gitti şu an. Onun dışında bir şey yok. Ben boss savaşını biliyorsunuz ki en sevdiğim etkinlik benim boss savaşı. Ah. Bakın şu Charlie'yi ölebiliriz. İki tane var zaten. Şu kostüm niye ölebiliriz? O iyi oynuyor olabilir. Şu tonları bir kırayım. Can't touch this. Neyse. Arkadaşlar Brawl Stars'ta adamların mermi atışını ezberlerseniz, yani nerelerinin boş olacağını ezberlerseniz mermilerden kaçabiliyorsunuz. Ben mesela ezberledim artık.
This could get dangerous.
Tek attım kalkanına da yedi. Biz yakıncıyız, alırız biz zaten. Şu bir iyiyi alabilirim. Hadi. Ha? Şu ikisi de birbiriyle de ben bunu alamam. Bot, bot bir. Ha, gel. Korkan. Ben Eve'ninkini ezberlemedim. Tamam. Anam ölmüş olabilirsin.
Ya o nasıl geldi? Öleceğim ki ben burada. Neyse üçüncü oldum. Ama almam imkansız bir yedi yüklü. İmkanı var da. Neyse kazanma serisi. Kazanma serisi dört yaptık. Şimdi birbiriyle kaç savaş kazandı? sekiz savaş kazandı. Ya sekiz savaşa ben o kadar oynamam büyük ihtimalle. Emz kasmam. Emz'i Kupa Ligi'nin bitmesini bekliyorum. Ya da Emz de kasabilirim.
Mystery of history.
Kan mı kassam? Yok.
Be free.
Bibi mi kassam? Bir şu kostümü alacağım ben. Ya da Janet mı kassam ya? Hangisini kassam bilemedim arkadaşlar. Şu R T'yi kasalım.
Anything.
Bu arada bu R T bize, ben, bize verdikleri ücretsiz on dördüncü gün efsanevi star hediyesinden çıktı. Ben Janet'a bir de bilmediğim bir kostüm aldım. Herhalde Süper Ender kostümdür. yetmiş dokuz elmasa verdim. Şunu alacağım. Abi çok hızlı gelecek. Ya. Neyse bu karakteri ulti doldurursak. Tamam. Adamlar da bir sıfır kupa kalsın. Mana mana başladık, beni alalım. Şu Willow kutuya sıksa iyi oldu. Aferin. Yes. Willow işi biliyor. Adamlara yardım etme ediyor. Allah Willow işi biliyor. Bak şimdi sen de bana bulaşacaksın. Ya oğlum işin gücün nesin? Bana niye geliyorsun? Ezberledim artık size ha. Valla. Kutu kırıyor. Fazla bak bu da aynısı. Bu da aynı. Ben mesela öyle yapmıyorum adam. Ya sen? Şu Charlie'yi şunu canını az. Öldük demiştim. Bunun ultisi çok saçma yerlerde kullanınca çok saçma oluyor. Bu yüzden bu karakteri oynamak hiç istemiyorum. Maiko. Maiko. Bu arada arkadaşlar Maiko oyundaki en iyi karakter olabilir. Mawa Power. Maiko. Bu arada bu oyunda önemli olan kostüm değildir. Kostümü olup size hava atmaya çalışanlara kesinlikle Hiç takmayın. Bu, oyun, oy, bu oyunda önemli olan kostüm değil, oynama ve karakterdir. Onu unutmayın. Ya bu çok... Ben de sonuna kadar görünmez çalıda duruyor. Kim ne yapacak? Hmm. Bedava ulti kastım az önce ben. Oh. Easy double hand. Ben şu Michael bak, kendimi bir şey zannediyorum. Bunu alır mıyım? Alırım. Altı oyun sona kalacak. Şu Hank'i alsak aslında. Onun yüklerini hepsini çalsak. Belliydi kazanamayacağımız. Adam bütün yüklerimizi çaldı, tekrar oynuyor. Neyse, kötü oynamıyorum. Çalıcılar var bazen, hırsız var. Ama hırsıza iyi oynayışa gidiyor. Ya neden böyle görünmez çalılı yerlerde duruyorum? Kim doğdu benim yanıma? Bak görünmez çalı. Bıktım ama harbi bıktım ya. Bak orada. Hani. Bak. Görüyor musun işte? Ya. Ya deli oluyorum ben bu tiplere. Görünmez çalıdan geliyorlar. Oyunu oynattırmıyorlar maşallah. Arkadaşlar. Oyun, oyun zevki diye bir şey kaldı. Bırakmıyorlar. Oh, çok iyi kaçtık. Beni alamaz. Şöyle şimdi şeye kutuya gideceğim. Almıyormuşlar bir şey. Aldı mı? Kim aldı? Neyse iki yüklüyüz. Ama yani alamaz ki. Gördünüz mü olanı? Tam büyümeden öldü. Tam büyümeden nasıl atlamayı becerdi acaba? Çok Merak ediyorum. Hah hadi. Öl. Ah be. Leon'u alsaydın keşke onu ulti yaptı. Aferin Chester. Anam, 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 anam.
Pinocchio on the shelf, I jump around on the monkey bars, yeah, huh?
Neyse. Çok iyi aldı beni orada adam. Ne oynuyor?
Countdown to chaos.
Şu star hediyesini bir alsam. Ya keşke keşke efsanevi yazsa da.
Get 'em, Spooky!
İzci gaz çıktı. Gizemli star hediyesinden izci gaz çıktı. Bu ne ya? Süper Ender'de bir de normal çıktı. İzci gaz.
Words aren't always enough.
Ender kostüm bu. Buradan bu arada Mert diye bir arkadaşım var. Onunla buradan selamlar.
Train.
Deli oluyorum ha bazı adamlara. Harbi deli oluyorum ya. Kendimi şey öldürüyor.
Come on, Spooky.
Neyse sinirlenmeyeceğim. Geçen çok <laughs> kötü bir şey oldu ben sinirlenince. Evet. Acayip kötü ama. Yani anlatmak istemediğim bir şey o. Ben şu an Amber'ı istesem on seviye yaparım.
Haha, you got roasted.
Ama bu kadar kalmışken sizce Crow mu yapayım yoksa Amber'ı mı?
Settle this beef.
Bakın çok az kaldı. Şuraya o yüzden görevle tamamlayıp yirmiyi alacağım. Sonra dört yüz yapacağım. Yarın da üç yüzü oradan alacağım. İşte anladınız. Aa, hasar ver görevi tamamladı. Tamamlanmak üzere. Yap. Heh. Kupa ligi keşke hemen bir bitse. Şu Gray çok iyi ya. Gray ile ben niye oyun? Neyse. Arkadaşlar bu arada bu videoyu lütfen bir güzel bir izlenme alayım. Brawl Stars'ı zaten çekmek için yani video çekemiyorum. Okul var. Ders var. Çekecek zamanım kalmıyor. Biraz da kendim vakit geçirmek istiyorum. Ama sizin için haftada bir kere video gelecek artık. Videoyu da uzun yaptım bilerek.
Bu arada şu da güzel bir detay olmuş. Onu biliyorsunuzdur illaki de. Gray birisine vurursa patlama işareti şöyle, vuramazsa çarpı işareti. Adamın tek yedi zaten. Çok iyi kaçtım. Onu da aldım. Gray çok iyi. Ne bileyim. Tek atarım ben ona yalnız. Anam. Tut. Ya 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 şurada ikinci olmak varken şu, şu kit anları ben niye kitim var ki? Yine güzel bir şey çıkmayacak biliyorum. Güzel bir şey çıktı. Güzel, çok güzel bir şey çıktı Crow'u. Arkadaşlar bu videoda Crow'u on bir seviye yapacağım. Siz izleyeceksiniz. Sizin için bu videoda Crow'u on bir seviye yapmadan videoyu kapatmıyorum. İnşallah olur. Oradan yirmi güç puanı çıktı. Beni sevindirdi. Vallahi çok helal olsun. Şurada can doldursun da yetişemiyorum. Can dolduruyorum. Ya bunun kendine çekme aksesuarı da bende var ya, ben onu niye? Hadi. Hadi Edgar. Ah teşekkürler. Ah teşekkürler canımın içi. <laughs> Yalnız çok iyi yapmamış mıyım? Şu Cordelius. Gel bana. Niye bana yanmıyorsun? Uy. Bakayım şu Mico'yu nasip değilmiş. Nasip değilmiş, alamadım. O iki altın verdi bana oradan. Beklemiyordum ha. Ya görev hiç mi yok ya? Jeton katlayıcım ya ben. <laughs> Allah'ım. Max alacağım. Max to the max. yirmi şuradan yirmi güç puanı aldım. Arkadaşlar kaç aydır Crow on bir seviye yapmak için uğraşıyorum. Ay değildi haftadır ama bir ay olmuştur. Teşekkürler siz. Turbo time. Gel. Gelecek mi?
Nasıl iyi oynuyor muyum arkadaşlar?
Turbo time!
Ben şu an harita basıyorum. Aldım.
Sorry, didn't see you there. Why is everyone so slow? Let's go, come on, zip zip!
otuz dört tane mi? Hadi of. Oh, ne? Ne? Allah'ım sen bana yardım et yarabbim. Şu Crow'u ya bir yirmi daha mı lazım? beş yüzlük görevim var mı? beş yüzlük görev Allah'ım lütfen bak. beş yüzlük sekiz neden bir niye neden neden niye niye neden bir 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 Gale'ı sekiz maç kazanı yapacağım mecburen. Ve sonra Mortis on bir seviye olacak. Ama Mortis ne alaka ya? Şuna kasayım ya. Gale, al Gale'ı, al Gale'ı, kas Gale'ı, al Gale'ı, kas Gale'ı. Çift yapsın da ölmeyeyim. Yani normalde tek oynarım ama çift yapayım ki ölmeyeyim. Off I go. Hey. Hey. Ben Max'ini he doğru. Göremiyorum ki ben Max'ini. Hiç. Ya şu ya, ya seni dur. Tekte ben daha iyi oynuyorum. Ya dört eksilim Sprout senin yüzünden. Tek yap hemen şurayı. yirmi bir dakika oldu ama sözüm var. <laughs> Hayır. Arkadaşlar ben o zaman videoyu durduruyorum. Şöyle bir sekiz maçı kazanayım. yedi doldu zaten. yedi maçı kazanayım. Geleceğim. Ama şu maçı izleyebilirsiniz.
Ya sen nereden çıktın? Arkadaşlar bir dahaki mi görüşürüz yani. Ben kasıp geliyorum. Arkadaşlar şu an savaş topundayım. Tabii ki de benim ilk maçım. Neyse. Bir gol attık bile. Çok kolaydı. Bir golü maç baş, başlar başlamaz attık. Bunlar çok noob. Videoyu durdurdum. Arkadaşlar ölmeyeyim diye çifte girdim. Sadece bir maç kaldı. Şu an e, görüyorsunuz yirmi iki dakika otuz altı saniyedir video çekiyorum. Sadece bir maç. Bu maçı kazanırsam yeniyorum. Hmm, alıyorum. Crow'umu on bir seviye en sonunda yapmış oluyorum. İlk maksimum seviyeli karakterim olacak. Eğer bu maçı kazanırsam. Yanıma da ay şöhretli adam geldi. Kaçma taktiği var benim hepsinin. Bizim Charlie bunu bilmiyor herhalde. Arkadaşlar benim üstüme yürüyorlar ya vallahi yani. Ne diyeyim, videoyu açtığım anda kaybettim ha. Neyse bu maçı bakalım yenebileceğiz mi? Eğer bir maç daha kazanırsam, bu maçı kazanırsam Gale'ı bıraktım. Hatta Mortis'e geçtim savaşta. Mortis'te bayağı kastım. Bayağı iyi oynadım. Şu anda çift kasmaya başladım. Nick Nick Steak. Sayonara. Sayonara. Ama yani arkadaşlar yani görüyor musunuz? Yargıcılık yapıyor. Yargı dağıtıyor. Hadi tamamdır. beş takım sayısı var hala. beş. Hadi alırsın Willow. Kardeşim Willow al onu. Hadi. Ha, ben de geliyorum. Bir tık hileli bu gaz. Tamam kandırdım. Abi. Abi şu grip.
Ultim neyde kullan? Sayonara. Sayı sayonara. Sayonara. Ha, Amber zaten zor. Amber diyorum. Amber ne alaka ya? on bir mi? I'm down the chaos.
Sandwich? Cool it. Leg out.
Onlar çiftleri alabilse aslında. İlla var ya, çok iyi olacak. Ama Barley'i almam imkansız. Ve şu an bir maç kazanamıyorum biliyor musunuz? Şurada ikinci olmak tek istediğim şey bir maç. Hadi. Hadi birinci olabilir miyiz? Hayır, hayır. Hadi alır. Bibi bay bay hadi. Ah be, neyse ikinci olduk. Arkadaşlar Crow'um. Crow en sonunda. Crow tabii ki de en sonunda. Şöyle beş yüz. Crow'um. Crow, Crow, Crow en sonunda on bir seviye oluyor. Ben niye buradayım? Şöyle bonus ödüllerden elli dört Spike'a beş kredi neyse. Ve Crow. Evet. Evet. on bir seviye. Maksimum seviye. Evet. Evet. beş bin elmas. beş bin altın gerek. Crow'a da hiper şarjını alacağım. Şöyle hiper şarjı yok ama şöyle görmüş olduğunuz gibi Crow'um gümüş bir. Artık en güçlü karakterim. Maksimum seviyesi olan tek karakter.
I always get my mark.
Maksimum seviye on bir. Artık yükseltemiyorum da.
Don't mess with my crew.
Bir tur atmak istiyorum. Bakalım nasıl bir güçte. Zaten on seviyede çok vuruyordu. on bir seviye bakalım nasıl olacak. Bakıyoruz.
Let's settle this beef.
üç aç. Bakalım ne kadar vuruyor. Çok vur çok vuruşu çok değişmiyormuş. Ama zehirlemesi daha çok vuruyordur diye düşünüyorum.
Hey, watch out!
Bir de bu karakterle ölüyormuşum. on bir seviye o kadar.
You looking at me?
Oy, biz iyiyiz. Biz harbi iyiyiz. Botlar iyi oynuyor biraz. Bu hayatta. Alırsan onu alırsın. Adam bizim adam bot bir güzel oynuyor. Bot bir herhalde beni bekliyor. Yalnız bence beni bekleme. Al kaç. Bekle beni, beni beklemiyorsun. O zaman Edgar'a boş.
Don't mess with my crew.
Don't mess with my crow. I'm looking at me. on bir yüklü oldu bizim adam. Ben öldüm. Orada Crow Rico'nun ultisine yakalandığım için. on bir yüklü bir arkadaş beni bizi oynuyor. Şu an ben de herkesi alırım. Şu sen gel bir bakayım. Bir vuruş yapsarsam ultim de olacak. Rahatlıkla takım arkadaşını ve seni alacağım. Şimdi benim sıram Edgar. Şimdi benim ultimin sırası. Yanlışlıkla Anto Crow'u atamadım. Ve şöyle birinci oluyorum Crow'umla. En yüksek kupa. En çok kupa. En çok kupada ikinci sırada yerini alıyor. Edgar'ı geçemedi ve ilk maksimum seviyeyi, seviyeli karakterim oluyor kendisi. Bu videomuzda bu kadar olsun ve bay bay.